Evet, pusulalarla selamlar, merhabalar.
İşte altın var diyor öyle mi?
Şimdi arkadaşlar bazı bölgelerde e, coğrafya yapısında olsun, işte toprak altındaki katmanlarında olsun, e, ister istemez mineral dediğimiz, eriyen demir parçacıkları dediğimiz, maden yapısında gümüştür, kurşundur, demirdir, altındır dediğimiz, ondan sonra madeni e, bol olan yerde şimdi pusulaların verdiği hareket.
Görmüyor. Bir malzeme İnşallah vardır, inşallah yanılmayız. Emeklerimiz İnşallah. Ben o çubuklardan zaten beslendim. O altın maden gördüğü benim maden görmüyor.
Pusula bize şu anda şöyle bir hareket verdi.
Orayı, hep her şey orayı
Bu önümüzdeki toprak kirli bir toprak, karışık bir toprak.
Bak yukarı
Şöyle hafiften bir altın işareti verdi ve açtı.
o üstüne gördüğüm yeri çubuklarla bulmuş. Onun altında mezarlık şey var.
Ee, üstüne gelelim. Şimdi şu anda kapattı.
Anaç kaya var.
Bunun içerisinde ince bir damar var.
O da dediğin yer nasıl?
Ondan sonra zaten e, biraz şöyle elesek e, farklı maden madenlere de denk geleceğiz.
O da değil orası. Duvarlar. Duvar oranın altına geldi.
Ha, bu kurşun olur, bu gümüş olur, bu e, damarı altın olur.
Ben iki sene bu boş baştan baş.
Tekrar hareketi gösteriyorum.
Şişle alıyordum, kazıyordum, alıyordum, kazıyordum.
İşaretini almıyorum ama geliyorum. Şu şekilde bana diyor ki tam noktadasın.
Tam şurada bak. Onun içi yontulmuş taşlar dolu.
Burada bir metal var. Peki.
Çubuk açmıyor.
Çubuk açmıyor.
Mezarlara çıkartmalı kırmızı
Bunu bir de manyetikle, elektrikle, havanın verdiği, güneşin verdiği ısıyla şöyle biz ne yapalım?
Tam oraya kadar kapak taşı çıktı. O üstünde de ne vardı?
Toprağın şu tarafına mıknatısı atalım.
Burayı çalıştıran Deyot yatıyor.
Şimdi tamamen bıraktı, görmedi.
Geldi orada. Mal varsa
Şu anda tamamen bıraktı. Biraz evvel üstünde durduğum, biraz evvel üstünde durduğumu tamamen bıraktı.
işte o da kırıntıları. Duvarda. Ama işte onlar.
Biraz daha gideyim. Tam üstünde durayım. Tamamen bıraktı.
Bura, bura buranın en yüksek yeri.
Şu toprağın, e, çıkmış toprağın üstünde aynı buna benzer.
Kullanılarak
E, hatta şöyle biraz getirir misin onu?
tarih belki nedeni kullanmış.
Bak şurada. Sarı sarı şurada.
Farklı mineral çeşitleri var.
Ha, ondan sonra şöyle e, bin bir çeşit altın var.
Ya da eri.
Bizi oraya götürüyor. Şimdi oraya gideyim ben. Götürdü. Bakın. Es geçti. Burada metal yok diyor.
Ya zaten bizim bu toprağı bir okumaya başlasa bu kadar olur.
Çok sağ olun. Selamlar, saygılar.
Ben